Arkadaşlar, iş çıkışı yaptığım minik market alışverişine eve gidip birlikte bakalım. Hava çok soğuk, o yüzden tipim böyle. Arkadaşlar, eve ve mutfağıma hoş geldiniz. Klasik cumartesi günü alışverişim oldu artık bu benim. Şöyle iki tane havuç aldım. İki tane havuç 1480 wondu. Bir tane Zero, içinde Hindistan cevizi jel parçaları bulunan Zero bir içecek aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bu da benim için gerçekten artık klasik. Susam yaprakları aldım bayağı bir. Salatalar için kullanıyorum. Haşlanmış yumurtayı arasına koyup yiyince de çok güzel oluyor. Geçen haftaki gibi yaprak yaprak ayrılmış marullar aldım. Bu da sadece 1700 mü wondu? 1500 won muydu? Öyle bir şeydi. Pakçoy bundan aldım. Adını bilmediğim sebze Türkçe 1280 wondu. Yeşil biber aldım. Bu da 1680 wondu. Salatalık birazcık pahalanmış. 3 tane salatalık 3500 wondu. Ve son olarak birazcık yaramazlık yapmak istedim. Üstünde ne kadar healthy yazsa bile sonuçta kalorisi yüksek olan bir şey bu. Soslu kaplanmış fıstık. Evet, fıstık aldım. Türkçesini bir an hatırlayamadım, kusura bakmayın. Benim alışverişim böyleydi arkadaşlar. Toplamda da 16.000 won tuttu. Zaten gittiğim market uygun fiyatlı olmasıyla ünlü arkadaşlar. Neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşürüz.